Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Benaslı Parkı'ndayız. Şöyle göstereyim. Bugün Enes bize gösteri yapacak. Enes, çıkmak ister misin oraya?
Evet, ben şuraya çıkacağım.
Tamam. Kısa video çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar, kaydıraklardan bir iki tane kayarız. Kısa kısa video yaparız. Enes vazgeçti. Çıktığına bakın. Enes gel, istersen ben seni sallayayım. Gel istersen ben seni sallayayım. Güzel olur. Al kamerayı sen otur gel.
Sen de dursun bence.
Ben iki kolumla sallamam lazım. Sen hem sallanırken video daha güzel çıkar.
Yavaş salla. Yavaş salla. Arkadaşlar, kamerada elim çıkabilir.
İki yandan öyle tutarım, bir şey olmaz. Evet, kameraya kendi ne yapıyor?
Yok, tutamıyorum ki.
Evet,
Abi yeter bu da kadar.
Ya kamera tutmasında ne var bu kadar ya. Hadi gel. Gel hadi şundan kay, seni çekeyim arkadaşlar. İstersen şey yapabiliriz. İstersen şöyle yapabiliriz.
Ben gel çıkayım.
Tamam arkadaşlar, biz bir kaydıraklara gidelim de ondan sonra video devam ederiz. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, Enes şimdi kayacak, ben de çekeceğim Enes'i. Enes her kat çıktığında görün bize.
Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Enes'in çıkış. Ne?
Enes. Enes neredesin? Arkadaşlar Enes'i göremiyorum. Enes. Burada mı ya? Şu an Enes'i kaybettim arkadaşlar. Ha. Gel. Arkadaşlar Enes'e gidiyorum.
Abi geliyor.
Gel.
Oo, çok hızlı geliyor. Hadi. Dikkat geliyor. Arkadaşlar ıslatma yolundan çıkıyorum.
Gel. Tamam Enes çıksın arkadaşlar, biz de şuraya gidiyoruz. Hadi bakalım, ben de sizden çıkmaya çalışıyorum. İnşallah çıkabilirim. Kameralar. Yavaş lan yavaş. Allah beni ezecek ya. Bu arada mübarek. Bir şey demiyorum işte.
Abi.
Al kamerayı tut madem.
Arkadaşlar ben kayıyorum, hadi başlayalım.
Tamam. Kaydıktan sonra beni çekersin.
Evet arkadaşlar. Kayıyoruz, kayıyoruz, kayıyoruz. Tamam.
Enes.
Çekiyorum. Evet arkadaşlar abim geliyor.
Allah rahmet eylesin. Çok iyi insandır ya.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha kayacağız.
Ondan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok sağ olun.
Gelin arkadaşlar küçük kayacaklar var.
Bu sefer ben çıkayım, sen beni çek, olur mu?
Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar. Gel buradan çıkalım o zaman. Gel buradan kayalım.
Gel gel. Şundan kalk. Gel.
Ben kayayım o zaman.
En son videoyu öyle bitirelim.
Tamam hadi ikimiz çıkalım.
İkimiz de. Tamam sen çık önce. Sonra kamerayı tut ben çıkayım, tamam mı?
Ver bana. Tamam.
Önce sen çıkacaksın, sonra ben sana kamerayı vereceğim. Yoksa kamerayı bırakmak zorunda kalıyorum. Hadi.
Ver.
Evet.
Ver kamerayı.
Sen önce çık iyice bir. Zorlanma. Ondan sonra sen beni çekersin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bu arada arkadaşlar çarşamba günü Mevlüt Kandili. Şimdiden Mevlüt Kandili mübarek olsun.
Elimi böyle göstereyim.
Gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Evet, son kaydırağımıza doğru gidiyoruz.
Bundan sonra
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete arkadaşlar.
Hadi bak. Evet arkadaşlar, burada kalabiliriz. Kalarsak da nane yemiş bulmaktayız.
Hadi sen git.
Hadi burada birazcık oturalım mı? Tamam.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Abi ben kamerayı tutamıyorum.
Hadi başlıyoruz. Kanala abone olun.
Hey, çıkamıyor. Ya bu çıkamıyor.
<laughs>
Bu ne arkadaşlar? Ey, bu çıkamıyor.
Allah Allah. Hadi yallah.
Ay Allah, ne ya?
Evet, kaldık arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar verin bana arkadaşlar ver bana. Hadi kayın.
Arkadaşlar eğer like alırsanız bir dahaki bölümde de çarpışın arabaya ya da dönen dolaba binebiliriz. Sizin için. Oy. Gidiyoruz yavaş yavaş. Evet. Böylelikle kanalımıza videoyu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu video da böyleydi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. O zaman Mevlid kandiliniz mübarek olsun çarşamba günü.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi geceler. Hayırlı geceler arkadaşlar.